Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Bir Gece Masalı dizisinin yeni bölüm çekimlerinden sizler için yepyeni kareleri, yeni kamera arkası görüntüleri kanalımda paylaşmaya devam ediyorum. İşte oyuncularımızdan birbirinden güzel kareler geldi. Dizi çekimleri zamanı hayranlarıyla birlikte samimi fotoğraf çektiren başrol oyuncu, sevilen oyuncu Su Burcu Yazgı Coşkun ve Burak Deniz'den muhteşem set görüntüleri geldi. İşte hayranlarıyla sette buluşan oyuncularımızdan birbirinden yeni kareleri videoma ekledim ve sizler için yayınlamaya devam ediyorum. on yedinci bölüm çekimleri hızla devam ediyor. Heyecan ve merakla beklenilen yeni bölümden yepyeni kareleri de sizler için paylaşmaya devam edeceğim. İşte birbirinden yeni kamera arkası görüntüler gelmeye devam ediyor. Merak ve heyecanla izlenilen Bir Gece Masalı dizisi totalde yine zirvede yerini tutmaya devam ediyor. Hayranları tarafından çok beğenildi. Su Burcu, Yazgı Coşkun ve e, Burak Deniz'in e, dizide yer aldığı Canfeza ve Mahir rolünü birbirlerine hayranları çok yakıştırdı. İşte sevilmeye devam eden oyuncularımız e, reytinglerde de ilerlemeye devam ediyor. Her hafta yeni bir reyting sonucuyla üst seviyeye taşınan Bir Gece Masalı dizisi daha da merak doğurmaya, yeni bölümleriyle ekranlara damga vurmaya devam ediyor. Sizler için e, başrol oyuncular Su Burcu, Yazgı Coşkun ve Burak Deniz'den de gelen set paylaşımlarını kanalımda bulundurmaktayım. Sizler için yeni bölümden yeni kareleri ve kamera arkası paylaşımları da getirmeye devam edeceğim. Bakalım bu hafta neler yaşanacak? Sizler için yeni bölümden yeni kareler ve kamera arkası görüntüler getirmeye devam edeceğim. Eğer sizler de bu tarz paylaşımlardan memnun kalıyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki sizler için paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilikse benden bu kadar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi seyirler.